Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft ama Minecraft'taki zombilerden artık çürük et düşmüyor. Minecraft'taki zombilerden kolları da düşürebileceğiz. Bu kolları başka başka eşyalar ile birleştirip özel güç olarak kullanabiliyoruz. Hadi videoya geçelim. Videoda daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, haritayı Süleyman abi hazırlamış. Şu anda elimde bir tane kitap var. Özel zombi kolları yazıyor. Şimdi burada diyor ki özel zombi kolları hakkında sana yardımcı olacağım. Akşam olunca birkaç adet zombi öldür. Kollarını al ve bu arada eşittir eşittir. Ha, bir dakika, diğer sayfaya geçiyor. Tamam. Zombi kolları başka eşyalar ile birleşmekte. Eğer yapabilirsen etrafına bak, sana yardımcı olacak eşyalar bıraktım. Tabi bulabilirsen Süleyman. Süleyman abi. Oldu mu bu şimdi ya? Ne oldu mu bu şimdi? Ben nasıl bulacağım? Koskocaman köy var burada. Bir tane köydeyiz. Etrafa bakacağız. Aha, bir tane değişik bir şey var bakın burada. Görmüş olduğunuz gibi. Normalde bunların üzerinde olmaz. Demek ki bu zombi kollarını bunlarla birleştirebiliyoruz değil mi? O yüzden bize bir tane kazma lazım. E bu ağaç niye burada çıkmış ya? Nasıl bir ağaç yapmışsınız? E, yeni video girişim nasıl? Bir şeyler yapmaya çalıştım ama inşallah yapmışımdır. Ya video girişsiz de olabilir bu video ha. Olabilir arkadaşlar. Belki <laughs> yapamadım, beceremedim. Bu video video girişi olmadan bir girişli bir video olabilir. Çok enteresan. Etrafımıza bakalım. Bir tane portal var orada da. O nasıl portal ya? Portaldan belki güzel şeyler toplayabiliriz. O köylüler niye madende bilmiyorum. Zombi olmak istiyorlar. üç tane golem var. üç tane golem var harbiden ha. Harbiden üç tane golem var. Neden üç golem var bilmiyorum. Belki Süleyman abi bırakmıştır. Golemlerden demir çıkıyor. Demirlerden demir blok yapabiliriz. Demir blok ile birleşebilir belki o zombi kolları. Değil mi? Zombi kollarını demir golem kollarına çevirebiliriz. Ben portalı geçtim. Konuşa konuşa gidiyorum ya. Şimdi zombi lazım bize de. Öncelikle bunun loot'u nerede? Burada mı? Oho, tek attım. Bu ne? E bir tane eşya bırakmış. İpeksi dokunuş var. dokuz tane altın külçesi. E Süleyman abi biz bunlarla ne yapacağız ya? Zombi avlayalım bir. Zombiler! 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 Bir tane zombi yok. Kara kedi var burada. Bir tane zombi yok he. Eyvah! Aa, creeper. <gasps> Allah seni kahretmesin. Kedi yanımdan geçti. Bir zombi yok mu? Hiç zombi yok mu? Her şey. Aa, bir dakika. İpeksi dokunuşla çimen alabiliriz. Hmm, belki çimenle birleştiriliyor. Belki bununla birleştiriliyor. Hiçbir tane tarif vermedin değil mi Süleyman abi? Allah var ya. Sana sorar bunu. Sana sorar bunu. Yok, burada hiçbir şey yok. Zombi lazım ya. Bir tane zombi bey amca. Oh, siz uyuyun, ben zombi arayayım. Arkadaşlar bir tane zombi bulamaz mı bir insan ya? Aha, bir yerden zombi sesi geldi. Aha. Aha, bir zombi bulduk. Dur dur dur, beni öldürme. Hayır, onu ben öldüreceğim. Heh, uf, tamam, düşürdüm. Düşürdüm arkadaşlar. Bir tane zombi kolumuz var artık, bakın. Şu an bir kolum zombi oldu. Şimdi ben bir tanesini de deneyeceğim. Mesela elimizdeki çimen bloğuyla bunu birleştirirsem ne olur? E olmadı. He, bunu crafting table'da yapmalıyız tabii ki. Böyle yaptık. Çimen bloğunu bıraktık. Bunu böyle bıraktık. E nasıl olacak bu? Ya Süleyman abi insan söyler ya, bunu bir atıp. Bir de bunun üzerine bunu mu atacağız? Aha. Bu ne? Oo! Oo!
Abi özür dileriz. Özür dileriz. Özür dileriz. Bu ne be? Arkadaşlar ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Demek ki Süleyman abinin söylememesi gereken şeyler arasında bu varmış. Hoppala. Bir şey diyeyim mi? Çok fena. <laughs> Tamam tamam. Tamam. Çok tehlikeli bir şeymiş. Çok enteresan. Şimdi burada bir tane daha zombimiz var. Şimdi zombileri tek tek... Aha gel bakayım sen buraya. Öl bakalım. Öl bakalım. Bana nasıl vurabilirsin? Abi bir tane daha kolunu çıkarttı. Gel gel gel. Gel gel bakalım. Diğerlerinden neler olacak? Çok enteresan şeyler var ya. Şimdi bir tane daha zombimiz var. Gel bakalım zombi. Öl bakalım zombi. Beni öldüreceksin ha? Tamam. Yemeğimizi yersek çok iyi olur. Başka zombiler var mı? Yok. Şimdi e, bizim burada yapmamız gereken birkaç tane daha şey var. Crafting table'a gerek yokmuş. Ben şu evin üstündeki yıldırım toplayıcıları alacağım. Gel bakalım sen buraya. Şimdi mesela diyelim ki bununla bunu birleştirdiğimde ne olacak? Süleyman abi acaba bize nasıl bir kol yaptı? Atalım. Evet. J-Hand diye bir şey oldu. Abi ben niye? Abi bana niye oluyor Süleyman abi? Süleyman abi beni niye böyle şeylerle ısınıyorsun sen? Bu neymiş arkadaş? Süleyman abiye bak. Tam belki bunda işe yarardı. Süleyman abi bence bizi trolledi. Evet arkadaşlar. Yani biz kendi üzerimizde deniyormuşuz böyle. Yani mesela bir golemin üzerinde falan. Aha saygılar. Oradaki köylüyü ben büyücüye çevirmeyeydim iyiydi ya. Bu nasıl bir kol ya? Hangisini sevdiyseniz yoruma yazmayı unutmayın. Altın külçesi vardı. Altın külçesini atınca bence bir şey olmayacak. Çünkü altın bloğu yapmam için vermiş olabilir bunları. Dur bakalım. Bunu atsam, bunu atsam. Oldu. Golden Hand diye bir şey geldi. Hadi canım. Arkadaşlar şuraya bakın. Bayağı güzel. Şuraya bakın. Hepsini altın bloğa çeviriyor. Zümrütler falan da var. Peki ben şu evi bir tamir edeyim. Bu evin sahibi bir zengin olsun ya. Yanlışlıkla yaktık ama. Şuna bakın. Altından bir ev oldu. Hadi bakalım sıra sende. Çok iyi ya. Vallahi çok güzel. Alın size altından yemek. Oo, altından sen olsan. Zombi şeye döndü ya. Zümrüt bloğuna döndü. Bir tane daha zombi görmüştüm. Gel bakalım. Kolun lazım sen. Senin bana vurmaman gerekiyor. Şş. Hey dostum sakin ol. Tamam şimdi e, biz burada ne yapacağız? Topraktan olanı yaptık. Bu ayakkabıyı atınca belki bir şey oluyordur. At bakalım. Hiçbir şey olmadı. Demek ki şaşırtmaçlı. Havucu atsak belki balon kafaya özel bir şey. Yok, bu da olmadı. Buraya birkaç tane golem bırakmıştı. Mesela ee, bu golemi bir öldürsem. Golem beni öldürme ne olur. Zaten başımız belada. Tamam, bu golemi öldürdükten sonra bu golemden çıkan şeylerle ne olur? Crafting table'dan en fazla basınç plakası yapabiliriz. Su kovası yapabiliriz. Ee, mesela etrafta lav görmüştüm. Belki lav kovası yaparsam bir şeyler olabilir. Hemen arkadaşlar. Şöyle bir tane kova yaptım da bize iki üç tane golem vermişti. Bize bir tane daha demir lazım. O yüzden bir tane daha golem öldürürsem belki doğru yolda değilsek en azından kaçış yolumuz falan olur. Gel bakalım. E bu da öldü. Şimdi mesela diyelim ki ben buradan lav kovası yaptım. Lav kovasını aldım. Bu lav kovasını attığımda bize ne verecek? Arkadaşlar şöyle bunu atalım.
Bunu atalım. Aha, Kaya Hand diye bir şey oldu da bunu kullanmaya çok korkuyorum. Ya abicim, kendimde kullanmamalıyım. Kendimde kullanmamalıyım. Kendimde kullanmamalıyım. Öleceğim. Öleceğim. Yanıyorum. Tamam. Süleyman abi, insan der ki sakın kendinde kullanma diye bir not düşer. Bir şeyler yapar. Burada örüngeç var. Örüngeç de kullanalım. Gel bakalım örüngeç. Ne? Hasar aldığımda ne oldu gördünüz mü? Bir dakika. Yemek yedim. Birazcık içeri doğru gideceğim. Mesela diyelim ki bu örümcek bana vursa. Dur bekle, kolumu takayım. Taktım kolumu. Bakın. Mesela örümcek, sana bir tane vurayım. Gel bana vur. Gel bana vur. Ne olur. Evet arkadaşlar, bir şey olmuyormuş ama mesela diyelim ki örümceği böyle yakabiliyorsunuz. Bak gördünüz mü? Hızlı hızlı yumruk atabiliyorsunuz. Hey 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 hey. <laughs> Ya nasıl kolum çıktı ya. Mesela bunun sudan olanını yapsam da orada bir şey, büyücü var. İnşallah beni görmemiştir. Gördü mü? Görmemiş, tamam. Şimdi mesela buradan su olanı aldım. Bunları bir yukarı bırakalım. Gördü mü? Yine görmedi, güzel. Su kovasını bıraktım. Bir tane de el bıraktım. Niye hand diye bir şey oldu. Ee? Mesela diyelim ki ben buna vurdum. Hayda, etrafı baktığı yer ne? Ne olur bende de olsun. Kendimde de yapayım ya. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar golem gitti, uzaya gitti. O zaman sıra bu büyücüde. Golem roketi yaptık ya. İlk defa golem roketi yaptık. Böyle bir şey olabilir. Gel bakalım sen buraya. Hop, bay bay. Hadi bakalım, gidiyor arkadaşlar bakın. üç, iki, bir, fırlatıldı. Evet. Mars'ta görüşürüz. Elon Musk'tan önce gittik. <laughs> Vallahi. Şimdi başka ne olabilir? Etrafa ben detaylıca bakacağım. Ee, buradaki ben şeyi almıştım değil mi, sandığı? Bakayım. Zümrüt. Zümrütten bir şeyler olabilir. Ee, bir de akşam olmasını bekleyeceğiz. Buradaki evde bir şeyler var mı? Bunun içinde bir şey yok. Buradaki evde ne var? Aha. Şaleyi kim kırdı? He, ben patlatmış olabilirim. Bu ne? Green dye. Evet. Green dye yani yeşil boya. Yeşil boyayla ne yapabiliriz? Yeşil boyayı atmamızı istiyor olabilir. Aşağı tarafa doğru indikten sonra zombi falan arayacağız da. Ha, burada niye buzlar var? Aa! Ne oldu? Ne oldu daha demin? Allah! Eyvah! Gidiyorum. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Merhaba. Baksanız arkadaşlar, böyle bir saçma bir şey. Uçur beni Pikachu. Bakın ya, kendi kendimi nasıl öldürebiliyorum. Bu ne oldu ya? Hasar aldığımızda da kendiliğinden. Bir dakika, ben bunu tekrardan denerim. Bakalım bunda oluyor mu? Oluyormuş. Golem, yaktım seni. Lightning, lightning. Allah! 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 Tamam tamam, sıkıntı yok. Ha, burada bir tane zombi var. Öl öl. Ne olur ben seni öldüreyim. Heh, tamam. Kolu düştü mü düştü. Şimdi mesela ben bu yeşili atıp bu kolu atarsam. Aha oldu. Bu nasıl bir kolu ya? Arkadaşlar. Ne? Şuna bakar mısınız? Bana kimse dokunamayacak demek ki. Şu an kendi korumam var arkadaşlar. Baya güzel bir kola benziyor. Şimdi mesela bir zombinin yanına doğru gitsem. Tamam. Ben bunu kimde kullanacağımı hatırladım. Şu an ben bunu kimde kullanmalıyım? Arkadaşlar ne oluyor bunların da bir şey değil mi? Ben bunu kullandığım sürece, elimde tuttuğum sürece kimse bana yaklaşamıyor. Baya güzel bir şey. Bak bu çok hoşuma gitti. Ben bunu kimde kullanacağım? Bir tahminlerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Son olarak burada bir tane buzumuz var. Ben aşağıya doğru ineceğim. Bir tane zombi avlayıp yukarı doğru çıkacağız. Abi ben buradan inerken öleceğim ya. Zombi! Hani zombi çoktu ya. Baksanız arkadaşlar, bir tane zombi bulamıyoruz. Zombi!
Zombi az, hiçbiri yok. Elmas kılıcım da yok. E buradan aşağı doğru inelim. Aa, bir tane creeper bana bakıyor. Bir zombi yok mu arkadaşlar? Allah kahretmesin. Ölüyoruz. Ölüyorum. Aa, bir dakika. Ben bunu böyle yaparsam ne oldu? <laughs> Kendi sonuna harcadın. Evet, kendi sonuna harcadın. Normal ütopik bir cümle olmadı ama bunu diğer elime de taksın. Olmuyormuş arkadaş. Ne oluyor? Değişik. Bunu böyle kullanmak lazımmış. Ölüyor birisi. Zombi lazım bize ya. Buradan bir yerden zombi sesi geliyor ama aha. Aha, gelin bakalım. Öl. <laughs> Yanlış el, yanlış el. Hangi el? Arkadaşlar yine bir şeyler oldu. Ben dünyadan aşağı düştüm ya. Şimdi bir tane kol bulduk. Bu sonuncu kol galiba. Çünkü daha fazla bir şey gelmedi aklıma. Dur bakalım arkadaşlar. Ben daha fazla bulursam zaten videoyu devam ettiririm ama attım. Zeyn Hand. Şuna bakın. Bütün yaratıkları donduruyor. Eyvah. Baksanıza ta neredekileri dondurdu. İleri menzil ne kadar acaba? Çok merak ediyorum. Birazcık ileri doğru gidelim. Mesela ben bunu burada kullandığımda şuraya kadar etki etti. Mesela şurada dört tane çete var. Gelin buraya. Baksanıza hem hasar veriyor hem öldürüyor hem de uzun menzili var. Hadi vurun bana. Hadi davranı vur bana. Baya güzel arkadaşlar. İnanılmaz hoşuma gitti. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Zaten bu kadardı galiba. Tam olarak bilmiyorum. Eğer daha da değişik şeyler söylerse Süleyman abi, ben size tekrardan videosunu açarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olup bir yorum atmayı unutmayın. Ben kaçtım. Bay bay.